Ha oraya koy.
Tamam şöyle şuraya koyayım.
Ha, telefonu da oraya alsana be.
Tamam arada bir. Tamam.
Zaten bir işin yok telefonla.
Tamam.
Sessiz de. Çünkü niye biliyor musun?
Telefon sadece çocuğun adını söyleyeceğim.
Ama bir şey diyeceğim. Manitalar yazacak ya sana. Şimdi manitalar yazdığı zaman ben ayar oluyorum öyle. Bzzz, bzzz, bzzz.
Oğlum uçak modunda.
Ben yıldım abi. Bak bir şey söyleyeceğim sana. Evleniyorsan evlen, evlenmiyorsan yeter artık ha.
Tamam güzel abi.
Kayıttayız.
Kayıttayız.
Tamam. üç, iki, bir. Selamlar arkadaşlar. İlker Baba. Ne haber? Nasıl izlettik birinci bölümü yüz bin?
Helal olsun. Çok iyi oldu.
Hepimize helal olsun.
Güzel oldu.
Abi sözünde durdun.
Evet.
Şöyle bir göster istiyorsan.
Numark D J to go to touch.
Bir kişiye hediye edeceğiz demiştin.
Evet abiciğim. YouTube'daki yorumlardan bir tanesi Mahmut Özer kardeşimize.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Allah iyi günlerde kullanmayı nasip etsin.
Evet, bize güzel mixlerini dinletsin inşallah.
İnşallah abi.
Satma ama yani bunu. Güzel, evet.
Satıyorsa da satsın ya.
Güzel bir helal olsun.
Ya helal et, bırak bu işleri ya. Helal hoş olsun. Satıyorsan sat kardeşim, boş ver, ye parasını. Bu arada bu bölümde bir tane daha hediye veriyoruz.
Evet.
Ha şu biraz tozlanmış olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar bu Türkiye'de sadece sizde olacak. Gene Kompel'den. Bu metreli oyuncu kulaklığı.
Sesin seviyesini görebiliyorlar.
Evet.
Aynen. Çok güzel ya.
Yani
Ben yani bayağı hoşuma gitmişti.
ben bu arada denedim. Çok güzel bir oyuncu kulaklığı. Bunu şöyle yapalım. Yorumlardan bir kişiye nasıl verelim bunu?
Ya <laughs> yine böyle ihtiyacı olan, seven, ondan sonra kulaklığa ihtiyacı olan birisine verelim.
Nasıl oyun oynamak istediğini anlasın. Ne anlasın? Ne yapalım? Ya abi bana herkes abi PlayStation beş alır mısın? İhtiyacım var diyor ya. <laughs> Ya Instagram İlker Aksungar, Instagram Buğra Akpınar.
Abi takip etsinler diye vermiyoruz. Yani yaptığımız şeyler duyulsun.
Takip et. Destek olsun diye ya.
Evet ya, biz ona, o bize.
Çok değişik ayakkabılar var. Sağdan mı çek, soldan mı çek? Ya
Abi yorum yorumlara göre de bazılarını yorumlara göre yaptım mesela. O aradan çıkartacağım.
ya yorumlara sorarsan adam tabii canım çok güzel yorumlar var.
Evet. Ama çok güzel yorumlar vardı genelde.
Air Jordan bana diyor ki Air Jordan diyor sen doğmadan önce diyor vardı diyor.
üç beş tane, evet.
Ben seksen altı doğumluyum kardeşim. Büyük ihtimal senden büyüğüm yani. Bu adam da seksen iki doğumlu. O da büyük ihtimal senden büyük. Ben sevmiyorum abi. Çok ayar oluyorum böyle tiplere.
Boşver ya.
Bunu önce bir söyleyelim. Ne abi bu?
Bak geçen videoda şey olmuştu. Ben böyle hep senin elinden alıyorum şimdi. Bu ayakkabıları elletmiyor falan ondan sonra.
Yok, hiç öyle bir adam değil. Hiç öyle bir adam değil.
Aynen ya. Al sen aç abi. Sen benden evet Air Jordan.
Air Jordan bir High Zoom. Ben bu arada Air Jordan birde en çok sevdiğim model Zoom modelleri.
Evet. Benim sana göstermedim bu sefer.
Ya sen manyaksın ya.
Hepsini ben seçtim. Sen gelmeden önce. Abi bu reflektörlü.
Abi sen manyak. Oo şaka yapıyorsun.
Parlıyor yani full.
Bu şey mi? Flash'la.
Evet parlıyor.
Ya şaka yapıyorsun değil mi?
Bir tane fotoğrafını çekelim. Acaba alacak mı?
Alay mı ediyorsun, makara mı yapıyorsun benimle?
Hayır abi ya niye alay Bunlar da almıştım yani yıllar önce.
Bunu nereden buldun sen? Abi kaç senesi?
Pandemiden önce iki bin on sekiz falan giymeye kıyamadığım ayakkabılardan biri.
Ki ya sen ya bunu giyersin de yeşil bağcık, kırmızı bağcık, kırmızı bağcıkla mermi gibi olur.
Siyah, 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 siyah.
Siyah mı kullanacaksın? Ha siyah bağcığı da burada.
Siyah. Üstünde evet.
Ha, üzerinde. Bendekini gösteriyorum. Şimdi bendekinin hikayesi şöyle. Yaman diye bir arkadaşım var bizim ajansta.
Hı hı.
Yaman İnanç. Selamlar olsun. O da izliyor bu arada serileri. Çok beğenerek takip ediyor. Abi Starfish diye bir model var biliyor musun? Jordan bir.
Evet.
Ben bunu arıyordum. Resell shop'lara da baktım.
Yurt dışında bu üç yüz euro. Türkiye'de o baremlerde satan birisiyle karşılaştım. Instagram'da bir hesapları var, Topkicks T R diye. Oradan aldım. Ben bu çocuklardan bunu altı bin liraya çözdüm. Belki bana indirim de yapmış olabilirler, bilmiyorum. Çok da güzel yani bu arada. Bir kere giydim bu arada ayakkabıyı.
Güzel. Görmüştüm.
Ben tabii acımam biliyorsun, hemen giyiyorum. üç tane farklı bağcık da geliyor. Bir tanesi siyah. Ben siyahla kullanıyorum.
Ben de siyah kullanıyorum.
Bir de şöyle beyaz ve turuncu var. En babası siyah. Travis Scott.
Travis Scott. Sen bu modeli sevmiyorsun ama ben çok seviyorum. Bir de bir arkadaş da şey yazmış. Bırakın bu işleri ya. Air Force One çekin diye.
Tabii canım, bu bırakın bu ayakkabıları, Air Force One varken bu ayakkabılarla niye uğraşıyorsunuz falan diyenler var. Bu Air Force One mı?
Evet.
Evet, ben sevmiyorum bu modeli abi. Evet, sevmiyorum.
Travis Scott Air Force One.
Abi niye sevmiyorum biliyor musun? Kadıköy'de çok replikası var bunun.
Abi olabilir ya. Her şeyin replikası var yani.
Bunun mantığı şu herhalde. Şurası çıkıyor zaten burası.
Evet çıkıyor. Ben ilk defa açtım orada.
Bunu da giymedin değil mi?
Ya abi giyeceğim de bak şuraları falan kadife kumaştan ya.
Bu, giy artık ya. Oğlum. E?
Kadife kumaşların kenarları çok iplikleri atıyor. Bir de çok hoşuma gitti yani bu ayakkabı.
E atsın abi, ne olacak?
Atsın istemiyorum yani.
E tamam abi.
Sean Wotherspoon'daki gibi oluyor. Dur bakayım. Ha bu nereden çıkıyormuş? Ha şuradan da.
E burada da pamuklanmalar olmuş. Ne yapacağız şimdi?
İşte olmasın istiyorum yani.
Bak Muhammed bile gülüyor sana.
Bunu üstüne açık mı gelsin çıkartayım mı? Ben böyle giyerim herhalde. Ya da bir tanesini öyle bir tanesini böyle.
Ben Travis Scott'ım olursa giymem ya büyük ihtimal. Sergilerim.
Baksana detaylarını da göstereyim abi şuralarını.
Bunu nereden aldın?
Bunu İstinye Park Nike'dan aldım. Raffle'a katılmıştım.
Raffle çıktı mı sana?
Evet çıktı.
Oğlum bu nasıl bir bal lan?
Bak burasını falan çok güzel ya.
Bunda var mı özel cep? Gizli cep?
Bilmiyorum çok incelemedim ben bunu.
Bence buraya koyarsın ha.
Ben niye koyayım abi? Ben bir şey koymuyorum ya.
Sen bir şey koymuyorsun. Yani buraya koyuyorlardır diyorum abi. Sen de niye şimdi atladın ki? Ben sana böyle bir şey demedim ki. Aa.
Aa.
Hollanda'ya gitmelik ayakkabı arkadaşlar. Levi's'a.
Şak şak yok. Levi's istedin getirdik.
Neymiş bu arkadaşlar? Retro Levi's N R G. Ben bunun benzer bir modelini aldım. Ulan bir tane kırk kalmış. Şansa hemen nasıl biliyorsun? Elim ayağım birbirine girdi alırken. Şunu bir göstereyim, çocuklar bir görsün. Tamam. En iyi sende biliyorum. En güzeli seninki.
Ya beyaz ya. E, dokunurken biraz daha şey olsun istedim.
yirmi sekiz bin lira bu arada. yirmiye hayırlı olsun derim ben. Benim numarası olsaydı yirmiyi verene alırdım.
yirmiyi verene
Ne gibi böyle içerikler bekliyor bizi senin YouTube kanalında?
televizyon kanalı gibi olmasını istiyorum Buğra. Şaka maka. Oyuncak geliyor. Kitap çok alıyorum. Kitaplar olacak.
Sen bu arada bir şey söyleyeceğim. Ayda ne kadar harcıyorsun bu hobi masraflarına?
Böyle konuşuyorsun. Daha sonra aşağıdan geçen gün ne yazmışlar biliyor musun?
Ne yazmışlar? Para çok kolay kazanılıyor. Ne demiş?
Ha evet abi ben saati beş kırk beşe kuruyorum o arada. <laughs> Anladın mı? Bir şehirden başka bir şehre gideceğim. Kolay kazanılan kolay harcanır yazmış. Ee, abi bu şöyle bir şey.
Kolay kazandığını mı zannediyor?
Yani ne kadar harcıyorsun. O an ona ayırabileceğin ne kadar bütçen varsa ve uygun fiyatlısını buluyorsam alıyorum yani.
Şimdi şöyle bir şey var. Ben o tarz arkadaşlara şöyle yorumlar veriyorum. Bu arada bir şey diyeceğim. Bağcıkları yeni uyandım. Bunlar abi mumlu bağcık.
Evet. Hı.
Bunları var ya yıkadığın zaman selametli turizm. Ben bir kere çünkü bende Zegnalar var. Zegnaların bağcıkları da mumlu. Bir attım şeye.
Çok mu kötü oldu?
Abi pamuk çıktı bir anda. Mumlu bağcıklar yıkanmaması gereken bağcıklardanmış.
Evet.
O yüzden onu söylememde fayda var.
Peki ayakkabı yıkanır mı?
Yani yıkanmamasını tavsiye ediyorlar.
Yani bence Jordan yıkanmaz ya.
Jordan yıkanmamalı yani.
Yani evet.
Lostra'dakiler daşmayacak oğlum. Birazdan oradan belki sponsorluk alırız diye.
Bilmiyorum.
Hiç belli olmaz bu işler. Ya ben sana şunu söyleyeceğim bu arada, makara bir yana. Biz hani makara falan yapıyoruz gibi duruyor ama abi ben on beş yaşından beri çalışıyorum. beş buçuğa alarmını kursun. Bir yerlere gitsin.
Ya şimdi biliyorsun bilgisayar başından yazmak çok kolay yani.
Emek versin.
Ödün veriyorsun bazı şeylerden. Şimdi mesela orada iki milyonluk ayakkabısı var yazmış. Ya iki milyonluk ayakkabı öyle bir şey yok yani. Sadece ayakkabı daha sonradan değerleniyor. Belki beş milyondur, belki on milyondur. Ben bakmıyorum bile.
iki milyona ihtiyacın var mı?
Yani ya evet yani ihtiyacı olup olmaması mesele de değil yani.
Yok.
Anladın mı?
Yani satmak zorunda da değilsin ki sen onları. Ben sana o gün sordum.
Evet.
Abi sen ne yapıyorsun bunları dedim.
Hı hı.
Ben yavaş yavaş giyeceğim dedin yani.
Aynen öyle.
Seni seviyorum ben ya.
Bir soldan bir ben de seni seviyorum. Buğra'yı seviyor musun? Niye sevmeyeyim abi?
Sonunda dedin ya abi seni seviyorum diye. Ne bu abi? Tamam ya. Ha bunu biliyorum.
Spider-Man.
Ben sana bir şey diyeyim. Bunu biliyorum ben.
Spider-Man.
Bunu biliyorum abi. Bu fena. Sen bunu nereden aldın?
Bunu da bunu nereden almıştım? Spider-Man bu. Spider-Man şeyini unuttum. Filmin adını unuttum. Animasyon filmi. Ben hastası olmuştum. Normalde Marvel çok sevmiyorum ben. Into the Verse Spider-Man. Orada Nike'la bir anlaşması vardı. Orada giydiği ayakkabılar. Zaten üstünde şöyle bir dokular var.
Ya bazılarının hikayesi var, bazılarının yok.
Hatırlıyorum.
Bu arada şimdi hani izlemeyenler için söyleyeyim. Eğer izlemediysen birinci bölümü mutlaka izle. Video açıklama bölümüne ekledim.
Evet.
Birinci bölümdeki ayakkabılar efsaneydi bu arada. Buradakiler de çok iyi. Şöyle arkadaşlar görebiliyor musunuz? Muhammed görün, belli oluyor mu?
Evet.
Puantiyeler var. Böyle grimsi.
Evet.
Elini çeker misin abi?
Elimi çekerim tabii ki.
Aynen.
Puantiyeli. Ekstra bağcıklı mağcıklı falan filan.
Evet.
Ya eski Jordan'ların kalitesi daha mı iyiymiş sanki?
Abi bilmiyorum. Ben de o kadar eski Jordan'lardan yoktu. iki bin sekizden beri var. O yüzden de...
Hayır tamam siz bunlar diyorum işte yani.
Ha bunları mı diyorsun? Ha evet.
Tabii tabii daha mı iyiymiş sanki?
Uzun zamandır yeni almıyorum derken bugün aldığım <laughs> bir tane Jordan.
Ama sana ne dedi? Bu arada bu modelin aynısından bende de var. Çok bekledim ben.
Evet.
Bu sold out oldu.
Evet.
Sonra tekrar geri geldi. Ben Wunder'den aldım. Sen Sneaks Up'tan aldın.
Aynen. Ya ben Union çok seviyorum.
Şu anda bu arada satışta olan bir ayakkabı.
Evet. Evet. Ama var mı bilmiyorum.
Ben bunu sarı var abi.
Var mı şeyi?
Ben bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben bunu sarı bağcıkla kombinleyeceğim.
Hı hı.
Sen nasıl kombinleyeceksin bilmiyorum ama ben sarı bağcıkla kombinleyeceğim bunu.
Bilmiyorum yani yakın zamanda giyerim diye düşünüyorum onu. Çok hoşuma gitti.
Ya bu giyilir abi, deli misin sen?
Hiç bende Jordan iki yoktu ya bu arada. Yani Jordan iki aslında silüet olarak en az sevilen bu zamana kadar silüetlerden bir tanesi. O G işte şeyleri.
Çok rahat değil zaten.
Yani bilmiyorum, hiç giymedim. Daha bugün geldi. Story'e de koydum. Daha inceleyemedim de yani.
Ya içi çok rahat, çok güzel ama şu boğaz kısımları birazcık böyle sıkı.
Evet. Hı hı. Evet.
O yüzden bunu böyle biraz salmak mı lazım bilmiyorum. Böyle mavi falan çok güzel olmuş falan filan.
Evet. İçinin şeyi de güzel. Ya birler çıkmıştır, retro birler. Onlar çok güzeldi. Çok hoşuma gitmişti ama ondan alamamıştım. Ama bunu bayağı güzel yapmışlar ya Buğra. Çok hoşuma gitti ya.
Kutusu falan çok güzel. Bir kutuyu göster istiyorsan bak.
Evet. Bu collab'leri çok seviyorum.
Evet. Zaten bu arada bir şey diyeceğim. Collab kutular böyle çok kaliteli oluyor.
Evet. Hı hı.
Böyle şey sanki buralarda çantaymış gibi yapmışlar bunu böyle. Bir acayip bir şey yapmışlar abi.
Evet evet. Ya bir tane yeni kitap aldım bu arada.
Onu da bir göstersene.
Ha, tamam.
Ha, gidiyor musun?
Koala kitabı. Yani burada bir yerde.
E hadi görüşürüz o zaman. Kendine çok iyi bak ya.
Hadi hoşça kal kardeşim. Sana söylediğim az önce Union Eray'ın şeyi var.
Baba bu arada hazır şeydeyken hemen araya girsem.
Bir.
Arkadaşlar videoyu beğenirseniz hani emeklerimizi boşa çıkarmayalım. Bu video iki yüz bin izlenir diye düşünüyorum ben.
İnşallah.
Ne kadar çok izlendiği zaman, ne kadar çok etkileşim gelirse İlker hemen beni arıyor. Hadi gel hemen çekelim diyor.
Heyecanlandım. Hoşuma gitti gerçekten ya. Abi baksana kitap ayrıcını falan ayakkabı bağcığını yapmış.
Sen devam et abi.
Ya zaten çok şeydik yani yapacağımız bir işti ama daha da çok heyecanlandım.
Heh. Kaça aldın kitabı?
Amazon'da indirimden aldım ama hatırlamıyorum ya. Amazon Prime günlerinden aldım Buğra.
Prime günleri, Prime günleri. Bir şey diyeceğim. Gümrüğe takılıyor mu böyle kitaplar?
Bu yurt dışından gelmedi. Stoktaydı. Hemen bir günde geldi. Gece sipariş verdim.
Türkiye'de miydi bu?
Evet.
Abi böyle şeyleri benimle paylaşsana, ben de alayım ya. Aynı eşyalarla donatıyormuşum evi.
Kapağında da işte Union'un şeyi Jordan biri çok değerlendi.
Evet. Bu, bu.
Evet.
Oha, oha yani.
Evet.
Bunu bulursan bu sende var mı?
Evet. Yok abi.
Bu arada hızlı bir video yapıyormuşuz gibi. Ha onu söylüyordum. Lütfen videoyu beğenin. Yorum yapın. Kanala abone değilsen lütfen abone ol. Koleksiyonu olan, yani gerçekten ayakkabı koleksiyonu yapan, böyle bu kültürü böyle daha iyi noktaların gelmesi için çabalayan çok insan yazdı bana D M'den.
Evet süper. Çok sevindim.
Senle hatta onlardan bir tanesine gidelim senin kanala çekelim bence onu.
Çok iyi olur ya.
Fethiye'den bir tane çocuk yazdı. iki yüz elli tane net ayakkabım var diyor. Ama çocukta sadece Dunk varmış. Bu ne abi? Dunk versus Air Force One mı?
<laughs> Hayır abi bu da bu da Dunk Undefeated.
Ne bu abi?
Ee, ha evet evet ya.
A F bir yazıyor.
Bu bir şey yapmışlar ben tam anlamadım ya.
Tam bu, bu şey değil. O bildiğimiz Air Force One değil ya.
Ben buna bakmadım. Evet bunu galiba birazcık karıştırmışlar mı? Yok.
Evet, hayır hayır bu normal bildiğin. Şimdi bu senin ayak ölçün biraz yüksek ya.
Ha.
kırk altı ya.
Evet.
Bu Air Force One şey değil bu. Bildiğimiz o Nike'ın Air Force One serisi değil. Ya da yanlışım mı var bilmiyorum. A F bir benim bildiğim Air Force One.
Olabilir. Açıkçası açıkçası hiç araştırmadım bunu ama Undefeated bir tane de şey çıkarttı. Söyle adını. Air Force One çıkarttı galiba. O yüzden bunun ismi böyle. O, onu tam bilmiyorum. Çünkü bu Dunk Low yani bunun başka bir şeyi yok.
Yok. Bu Dunk Low canım, eyvallah da
İki, bu, bu seride iki tane yani aynı anda iki tane çıkarttılar. Ee, evet çok güzel.
çok iyiymiş derisi yalnız. Bu ne ya? Nike'ların orijinal deri kullandığını benden iyi biliyorsun değil mi?
O yüzden bilmiyorum abi sen daha iyi bilirsin.
Abi ben de bak bir şey söyleyeceğim. Ben normalde bunlar suni deri kullanıyor zannediyordum.
Hı.
İnternetten araştırdım. Hatta bayağı birbirlerine girmişler hayvan haklarıyla falan. Nike'ın bütün ayakkabıları gerçek deri.
Bilmiyordum abi. Öyle bir şey araştırmamıştım daha önce.
Ben internetten okudum, baktım, inanamamıştım.
Ben e, yani o ucuz modellerinin de deri olduğunu biliyorum.
Evet evet evet. Gerçek deriymiş hepsi.
Yani iki yüz lira aldığım Nike bile deriydi yani.
Evet evet. Suni deri kullanmıyormuş abi adamlar.
Bak bu şeyleri falan biraz farklı. Ben şu şeyleri çok seviyorum ya. Böyle kesik bırakıyorlar ya. Cortez'lerde de var bu. Ee, çok hoşuma gidiyor.
İşte Zoom'dan seviyorum ben de. Gerçi sendeki Zoom öyle değil ama bu da çok güzelmiş.
Evet. Bu bana hediye geldi.
Nasıl arkadaşlarım var senin ya?
Ee, geçen sene <laughs> geldi. Evet.
on sekiz Mart ha?
Amerika'dan geldi. Aynen. on sekiz Mart.
Aklımdasın.
Bekliyorum Buğra.
Aklımdasın. on sekiz Mart'ta inanamazsın ama bak.
on sekiz Mart'ta burayı kapıda serenat yapmanı bekliyorum abi.
Ama ağlarsın. İyi tamam. Bak ağlarsın ama.
Gözümden böyle pıt pıt yaşlar dökülür.
Peki.
Kawhi elli dört, Jordan bir.
Ama hangisi? Jordan bir mi?
Love.
Bende de var. Ha, bende High var.
Seninki çok güzel ya.
Evet, cepli.
Alsam mı almasam mı, alsam mı almasam mı?
Alsana abi.
Kesin al dedim sana. Daha sonra ben alana kadar kalmamıştı benim elimde.
Bir, ama önce bir şey söyleyeceğim.
Çok güzel abi. Evet.
Sen inceliyorsun, bize göstermiyorsun ya.
Evet onu da yazmışlar.
Ama yani sen kendi kendine oynuyorsun abi.
Bu O G D
Çok tatlıymış ama bir şey söyleyeceğim. Şuraları bir gösterelim arkadaşlar.
zaten biraz daha farklı.
Ne bu ya?
Bilmiyorum ama çok güzel ya kumaşı değil mi? Böyle çok güzel ya.
Bağcığı da çok netmiş bu arada. Evet.
Bak ona o bağcıkla kullanmak lazım işte.
Bağcığı da çok güzel. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Altı da böyle şeffafımsı gibi. Çok acayip. O arkada evet onun logosuyla beraber bir şey yapmaya çalışmışlar.
Evet, kolay el dönüyor.
Muhammed bu arada görüntüler nasıl? İyi mi?
Güzel abi.
elli dört Sakarya'yı göstereyim. Arkadaşlar burada Sakarya var. Bunu var ya Sakaryalılar alır ha. Teklif ederler sana.
Bulabilirlerse alırlar.
Ya sana teklif ederler işte elli dört elli dört. Louis Vuitton bir tane ayakkabı çıkardı. Arkada komple elli dört yazıyor abi. Bütün Sakaryalılar, zengin Sakaryalılar almış.
Allah Allah.
elli dört yazanı.
Plakada Sivaslılar bir, Sakaryalılar iki, her şeyi plaka alan.
Evet abi.
Allah Allah.
Varını yoğunu veriyor herif ya.
Ben burada yirmi üç yazıyor zannetmiştim. Bu arada incelememişim.
elli dört abi.
Evet.
Sakaryalı herhalde sahibi.
Hmm. Aa bak burada bir tane daha bağcık varmış içinde. Onu görmemiştim.
Ya yok abi.
Çok iyi.
Ya o şey çok güzel. Beğenmedim. Ya bu ayakkabı güzel bu arada. Biraz şey yaptım, kusura bakma.
Olsun abi.
Ben biraz şımardım ya.
Yok ya.
Bir ufak şımardım sanki ha. Böyle bir triplere girdim.
Yok yok.
Böyle bir...
Kendi evinde olmanın rahatlığıyla. Şimdi mesela <laughs> muhtemelen sen bu ayakkabıyı hiç görmemişsindir.
Nereden aldın?
Bunu nereden almıştım yine? Çok güzel abi.
Ben Risel'de buldum bu ayakkabıyı. Bir haftadır bu ayakkabıya bakıyorum.
Çok güzel abi.
Damla'yla tartıştık biliyor musun bu ayakkabı yüzünden?
Yani hakikaten çok güzel.
Çünkü alacağım ben bu ayakkabıyı çünkü.
Evet abi.
Peki alayım mı sence? Ne diyorsun?
Tabii abi deli misin yani bu hakikaten çok güzel.
Ama trikolore gibi yapmış böyle. Benziyor aslında, değil aslında trikolore de.
Yani işte bir ondan sonra Chicago ve Royal.
En güzel şöyle gösterebilir miyim?
Evet.
Bak şimdi arkadaşlar farkı görün. Bakın iki tane farklı ayakkabıymış gibi gösteriyor. Aslında baktığınız zaman bakın şöyle göreceksiniz ne demek istediğimi.
Ya bu Royal'in renkleri, bu Band'in renkleri.
Bunu çok yapan var. Mesela Jordan birlerde özellikle de high'larda adam mesela solunu siyah olanı giyiyor, sağına beyaz olanı giyiyor mesela.
Ha evet evet. Evet, Air Max birler vardı. O G'ler kırmızısı ve laciverti.
Evet.
Ben de onu, onu öyle giyiyorum. Bunun bende bir de şeyi var. Montu var. Onları onun altına o şekilde giyiyordum yani.
Sende şey var mı? Jordan beş Watt'lı. Farklı renkli var ya, kırmızı sarı.
Yok hayır yok.
O nasıl olmaz sende ya? Bu da çok iyi bu arada. Ben bunun muhabbetini çok yaptım. Aa derisi. Abi çok değişik bir derisi var bunun ya.
Evet.
Arkadaşlar burası çok yumuşak. Şurası inanılmaz sert. Deri yumuşak olduğu zaman mı
Yumuşak olduğu zaman çok iyi oluyor.
daha rahat oluyor değil mi?
Evet şu şu renk olanın Royal'leri var. Jordan birlerde en çok giydiğim o. O kadar güzel duruyor ki hiç eskimedi.
Janoski Janoski <laughs> kalmaz.
Janoski galiba, bilmiyorum. <laughs> Hadi açalım ya, şey yapmayalım. Rengi çok güzel abi ya.
Bu nasıl Dunk?
Muhteşem değil mi?
Bu bu Dunk mı?
Değil, Dunk değil. Kaykaycı işte onun adına yapılmış bir ayakkabı.
Bilmiyorum abi.
Evet.
Abi bu bildiğin şey şortun altına giymelik ayakkabı yapmışlar ya.
Stefan Janoski evet. Çok güzel olur değil mi?
Bunu çok beğenmedim abi. Bana göre değil bence. Ben bunu mesela almak istemezdim.
Ben çok beğendim.
Ha bu şey. Ha ya bunun muhabbetini yaptın sen bana. Ama bunun
Ben bunu niye yaptım? Birisi demiş ki bak ben yorumları unutmuyorum. Sanki dünyadaki tek ayakkabıyı yayınlıyorsunuz falan demiş. Evet abi bu dünyadaki tek ayakkabı. Bundan bir tane daha şey yok. Neden? Çünkü Nike'ın sitesine giriyorsun abicim. Tamam mı? Gidip kendi ayakkabını yapabiliyorsun.
Şimdi bunun bir ismi yok yani. Bu StockX'te bulabileceğimiz bir şey mi?
Var. Ha değil, hayır abi. Kyrie galiba ya.
Abi bu Yeezy üç yüz elli Compact'la şeyin karışımı, Nike'ın karışımı.
Hayır abi.
Öyle abi. Bildiğin Yeezy üç yüz elli Compact.
Kevin Durant.
Oo bir dakika bir. Kevin Durant.
Evet.
A K S, A X. Şu O ne?
Numara yazabiliyordum buraya. Ben buraya sıfır yazdım ki daha böyle şey olsun diye.
Tamam, sıfır yazdım. Ben elli üç yazardım.
Ne, ne hangi neyin plakasıydı?
<laughs> Rize.
Birazcık sıkı bir ayakkabı ya. Yani rahat edemedim bunu giyerken.
Ne kadar mesela mal oldu bu? Kaç sene oldu alalı?
Abi bunlar dört sene falan oldu. Çok ucuzdu ya. O zamana göre çok çok ucuzdu. İki, iki, ta-, iki tane aldım.
Kaç para mesela?
Zamlanmaya başladığı zamanlardı. Yani yalan söylemeyeyim de yani şu zamana göre çok ucuzdu.
Evet.
dört yüz liraya mı beş yüz liraya mı öyle bir şey almıştım ben.
O zamanın parasına göre de belki pahalıydı da.
Yok yok o zaman da yani fiyatlar artmıştı. bin beş yüz iki bin liralara çıkmıştı. Tam dört sene oldu.
Bunu o zaman sergilesene giymeyeceksen ya.
Yok giyerim yani de işte evet.
Ama bu değişik bir ayakkabıya benziyor. Ben çok beğenmedim bunu da. Bu ne abi? Üstünde bir tane sticker var. Air One. Air Air Mac değil herhalde.
Air Max. Yine bu da bir collab ürünü.
Stasi gibi bir marka değil mi?
Evet, Hong Kong menşeli bir ürün.
Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Bakın burada da görüyorsunuz. Bu Hong Kong'dan mı geldi? Ha?
Çok evet.
Oo, şaka yapıyorsun.
Ya giyemeyeceğimiz ayakkabılardan, o gün işte onun sahiplerinden Yakup'la ilk bunu paylaştığım zaman o şey yapmıştı. Abi giyemeyeceğimiz kenarda duracak ayakkabılardan biri dedi.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ben de alırdım bunu.
Evet abi ben bunu D J Khaled paylaştığında görmüştüm. Ya çok güzel ayakkabı gerçekten.
Pahalı bir ayakkabı mı şu an bu?
Ya bu şey de çok yükselmedi ya. Benim çok hoşuma gitti. Ya bunun da bir hikaye, tabii ki de bunun da bir hikayesi var ama tam hikayesini bilmiyorum açıkçası ya.
Elimi sokabilir miyim?
Bunu biraz çalışmamız lazım.
Bu nasıl bir kültür abi? Aa, bunda da mumlu şey var bu arada.
Hmm. Bunu bağcık çok iyi oluyor ya. Ama baksana derisi merisi falan kalitesi çok iyi.
Evet.
Detayları inanılmaz iyi.
Yok güzel. Bak burası çok güzelmiş.
Şu, şu şuradaki derisi, bu derisi.
Şurada da detaylar var bu arada.
Evet.
Göstereyim onları da arkadaşlar. Bu noktalarında da detaylar var.
Ya abi bu galiba yanlış hatırlamıyorsam şimdi sağ, aa bak bu da, bağcı da çok güzel. Kırmızı mumlu dediğin senin.
Ya mumlu bağcık uzun süreli kullanamıyorsun abi. Belirli bir yerden sonra gidiyor artık. O kaybediyor o şeylerini.
Evet, bu içinde bak şeyleri yazıyor hep. Sinüs, kulaklık, gözler. Yani vücudunun şeylerini anlatıyor galiba. İşte böyle Hong Kong tıbbı mı falan öyle bir şeydi. Tam hatırlamıyorum ama evet.
Olabilir çünkü burada genital menital diyor. Ben oradan çözdüm zaten.
Evet, evet. Evet, hepsi.
Insomnia Point.
Evet.
Bak burada yazıyor babalar. Kolon, stomach. İyi mi geliyor ayakkabı?
Ya ben şey diye hatırlıyorum. Akupunktur noktaları diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam da.
Tamam.
Şimdi buradan sallamak istemiyorum yani.
Teşekkür ediyorum abi. Var mı ekleyeceğim bir şey?
Arkada çakma kalslar var diyen olmuş.
Abi sen çok takıldın onlara. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Evet.
Abi onlar buradan nasıl görsün abi arkadaki neydi kavsın. Bir de kavsı geçtim.
Ama sen de takıldın başka şeye.
Ya ben evet tam takıldım da.
Sen orada çocuğa döveceksin.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bak bunları bir açıklık getireyim mi? Sen bana bırak abi. Elini olur yanlış anlamayın. Allah herkesin bir kere gönlüne göre versin.
Evet.
Bak kalbinde ne hissediyorsa, ben bunu hep Twitch'te de söylüyorum yayınlarda. Kalbinde ne hissediyorsan, ne yaşıyorsan aynılarını sen de yaşarsın. Yani kötü niyetli bir şekilde insanlara yaklaşırsan sen de kötüyü görürsün. Arkadaşlar bunu bir kişiye veriyoruz.
Evet.
Yapması gereken neydi abi?
Abi işte seni beni takip etsin Instagram'dan.
Instagram'dan bizi takip etsin lütfen.
Hmm.
Yorum yapsın.
Evet, yorum en iyi yorum yapana. Yani YouTube'da takip edersen fena olmaz kardeşim.
Bu arada bunun hani bedelini öğrenmek isteyen varsa da bazen çünkü bu ne lan falan yüz liralık kulaklık mı veriyorlar? Arkadaşlar Meters Gaming'e girersin. Ama parasını gördüğün zaman şoka uğrama yani öyle Bu çok acayip. Bu arada R G B'leri, R G B'leri falan filan da var. Çok acayip bir oyuncu kulaklığı yapmışlar.
Evet.
Gözüküyor mu Muhammedciğim bilmiyorum ama. Gözüküyor değil mi? Bunu verdik.
Verdik.
Tamam mı? Bunu verdik ama İskender abiye çok selam. Komple devam. Aklında kalacağına ayağında kalsın. Yeni motto. Nasıl?
Güzel.
Bir muhabbet döndü.
Evet.
Konudan konuya atlıyoruz. Kusura bakmayın da. O gün bir muhabbet... Sen istiyorsan gene kapatabilirsin. Videoyu yorum yap, beğeni yap. Abone ol. O gün bir muhabbet döndü. Adam diyor ki işte alıyor musun almıyor musun? Dedim ki abi aklımda kalacağına ayağımda kalır.
Alırken bir kere düşünüyorsun. Almazsan bin kere düşünüyorsun.
Evet. Eve geliyorsun.
Alabiliyorsan, yani o anda alabilten varsa cebinde de hani şeyine bakman lazım.
Abi bizde de şalvar bank yok yani çıkartıp şalvar banktaki gibi tık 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 vermiyoruz.
Evet, aynen. Koleksiyon işinde böyle abi. Yani o an aldın aldın.
Die-cast yapacaktım. İşte figür yapacaktım.
Evet.
Abi yirmi bin lira diyor bir figür abi.
Evet.
otuz bin lira diyor bir figüre. Yani kardeşim otuz bin lira bir figür mü? beş bin lira dört bin lira bir ayakkabı mı?
En azından giyerim.
<laughs> Figürü ne yapayım abi?
Çok istediğim bir figürü vardı. Heykel. O kadar çok istedim ki ben almak istediğim zaman bin beş yüz liradan çıkmıştı. Alsam mı almasam mı? Yıl iki bin on beş. Alana kadar iki bin oldu. Almadım iki bin beş yüz oldu. Ondan sonra artık geçti. E, tam böyle hani birisiyle bir arkadaşıma takas yapacaktım. beş binden bana saymaya çalıştı.
Ney? Arkadaş değilmiş o abi.
Dinle. Evet abi.
O abi arkadaş değilmiş, kusura bakmasın.
Neyse abi şu anki değeri yirmi beş bin lira. Şanslı tesadüfen bir çocuktan beş yüz liraya aldım. Altında base'i yoktu.
Nasıl aldın?
Ya çocuğun ilgisi yokmuş abi. Satıyordu. beş yüz liraya verdi.
Sen böyle nasıl buluyorsun abi? Sen acayip acayip ürünler buluyorsun.
Yani temiz, evet temiz kalpli olmak burada bence biraz daha şey yani.
Herifin ilgisi yoktu diyorsun abi.
Adam da bana verdiğinden çok mutlu oldu yani. Anladın mı? Ben onun altına bir tane base yaptırdım.
Nerede? Burada mı?
Evet abi şurada hemen.
Raki mi?
Evet Rocky iki.
Hangisi? Göstereyim mi?
Göster.
Sen Raki mi aldın beş yüz liraya?
Evet.
Ya bırak bu işleri ya.
Şimdi yirmi beş otuz bin lira falan değeri var işte.